Sevgili Koç burçları, kıymetli takipçilerim, 4-10 Haziran haftasının detaylarına birlikte bakacak olursak bu hafta geçen haftalardan başlayan Satürn, Plüton ve Neptün'ün retroları, geri hareketleri devam ediyor olacak. Haftaya Ay Başak Burcu'ndayken başlayacağız. Biraz daha titiz işlerimizi, güçlerimizi yoluna koymaya, derlemeye, toplamaya çalışıyor olarak haftaya başlayacağız. Salı günü haftanın detaylarına baktığımızda Salı günü saat 09.03'te Mars Boğa burcuna geçtiğini görüyoruz. Siz sevgili koçlar için daha çok parasal konular, gelirler, maaş, ödemeler, alacaklar, verecekler, bunlarla ilgili konularda biraz sağlamlık, keskin kararlar, somut ve kararlı adımlar atmak, mücadele, hırs ve tutkuyu bu konularda daha çok parasal, mali konularda ve kendi değerinizi ön plana çıkaracak konularda harcıyor olacaksınız. Yine saat 09.24'te de Merkür Yengeç Burcu'na geçmiş olacak. Aile, yuva ile ilgili konular, anne, baba, ebeveyn, evin içiyle ilgili, evin sorumlulukları, düzeni, satışı, emlak, alım, satım, kira gibi konularda daha çok yoğunlaşacağız. Bu konularda daha merhametli, daha duygusal, daha yapıcı olmaya çalıştığımız durumlar yaşamaya başlıyor olacağız. Bu arada Merkür ve Mars'ın da sekstil açı yaptığını görüyoruz. Daha fikirlerimizde tutarlı olmaya, daha kalıcı ve sağlam adımlar atmaya çalışırken sistemden de destekler geldiğini görebiliyoruz. Cuma günü Güneş ve Şiron arasında bir kare açı olacak. Eril figürlerden, bu baba olabilir, abi olabilir, patron olabilir. Eril figürlerden gelebilecek sözlü veya eylemsel sizi üzecek durumlar, yara alma durumları, yıpranma durumları söz konusu olabilir. Bu konularda biraz daha duyarlı, biraz daha hassas olmaya çalışabilirsiniz. Sadece yara almak anlamında değil, zorlanma, yani sizin fikirlerinize karşı çıkmaları da bir zorlanma, bir yara almadır. Ya da size karşı durmaları ya da sizi üzecek bir karar almaları da söz konusu olabilir. Yani eril figürlerden sizi zorluğa sokacak, sizi yoracak kararlar veya eylemler olması durumu karşısında biraz daha dikkatli olmalısınız bu hafta. Cumartesi ve pazara geldiğimizde Merkür'ün Jüpiter ile kare açısını, Güneş'in de Uranüs ile sekstil açısını görüyoruz. Yani Merkür ve Güneş Yengeç burcunda olması sebebiyle en başta da saydığımız konularda, yani ev, yuva, ebeveynler gibi konular, emlak alım satım ile ilgili gündemler ve Yuvanın sorumluluğunu almak, evlenmek, yuva içerisindeki konuları, zorlukları halletmeye çalışmak, bu gibi konularda evet biraz zorlanma etkileri var. Kısıtlanmışlık etkileri var. Kendini başarısız gibi görme gibi etkiler söz konusu olabilir. Yapamıyorum, istediğim gibi olmuyor etkileri var ama bir taraftan da sistem bununla ilgili farkındalıkları, bununla ilgili güçlü enerjileri de hem zorlansanız da zaten kare açılar zorluk getirse de köklü başarıları da getirecektir ardından. Mutlaka ki bununla ilgili sistem bir şekilde sizi destekliyor olduğunu da görebiliyoruz. Evet sevgili dostlar, bu haftaki etkiler bu şekildeydi. Danışmanlık almak, astroloji haritanızın detaylarını öğrenmek isterseniz bana ekrandaki iletişim adreslerinden kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Eğer ilk kez karşılaşıyorsak kanalıma abone olmayı ve bildirim zili işaretini açmayı unutmayın lütfen diyorum. Şimdiden destekleriniz için çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşebilmek dileğiyle her şey gönlünüzce olsun. Sevgiler.